Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Hyundai Tucson ön ve arka koruma, diğer tabir ile difüzör ürünümüzü tanıtacağız. Ürünlerimizi tüm dünyaya kargo yapmaktayız. Videonun açıklama bölümünde bulunan iletişim bilgilerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Hyundai Tucson gibi otomobiller genellikle çeşitli koruma aksesuarları ve özellikleri sunarlar. Ancak bu özellikler modelden modele ve yılın üretimine bağlı olarak değişebilir. Genel olarak bulunan koruma özelliklerinden bazılarına örnekler vermekteyiz. Ön tampon koruma, ön tamponlarda ek koruma için özel tasarlanmış aksesuarlar, genellikle tampon altında veya etrafında takılabilir. Bu tamponun darbelere, çizilmelere ve taş çarpmalarına karşı daha dayanıklı olmasını sağlayabilir. Arka tampon koruma, arka tamponlarda da benzer şekilde ek koruma aksesuarları bulunabilir. Park ederken veya geri manevra yaparken olası darbelere karşı bir koruma sağlar. Ki ürünün montajı araca vidalama şeklinde yapılmaktadır. Ürün stokları belli dönemlerde değişmektedir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için www.atesmotors.com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.